Ben seni sevemem sosyete kızı. Yaşayamam dilediğin sevginin çerçevesinde. Önce sever gibi görünür, sonra arkamdan kahkahalarla güldürmem seni. Hem söyler misin sen ne zamandan beri aşka inanır oldun? Hangi diskoteklerde unuttun sevgililerini? Okul yoluna alışabildin mi? Annen son verebildi mi konken partilerine? Baban sakın aşık olma diyor mu sana? Hadi yine dik başlı ol, ilk günkü gibi. Yine söyle serseri bir tribün çocuğu olduğunu. Hem haksız da değilsin ki bu sözlerinde. Sen kuşların cıvıltıları arasında bembeyaz bir villada çiçeklerin arasında şeref verdin dünyaya. Ben ise bahtım kara bir kış gecesi tribünde dünyaya geldim sosyete kızı. He, sanma ki Rabbime isyan ediyorum. Aksine dua ediyorum beni öyle bir yerde dünyaya getirdiğine. Biz ağabeylerimizin elinde büyüdük sosyete kızı. Bize kimse bay bay demezdi. Allah'a emanet ol derdi. Benim vaktimi geçireceğim bir süs köpeğim olmadı ama stadın karşısında karabaşımız vardı. Mert üstelik. Biz ağabeylerimizin yanında sigaramızı avucumuza alırız. Sizin gibi her ortamda kahkahalar atmayız sosyete kızı. Hem biz sizin gibi ne anlama gelmeyen kelimelerle konuşmayız sosyete kızı. Biz Mustafa Kemal Atatürk Türkçesiyle konuşuruz. Sen hiç 500 kilometre yolda bir takım için ayakta durdun mu? Sen hiç aç susuz deplasmanlara gittin mi? Gitmedin, gidemezsin de. Onlarla da canın pahasına olsa da kavga ettin mi? Ya da sen hiçbir takım için toprağa kardeşini verdin mi? Peki sen hiç hayatta yaşamın özgürlük olmadığını bile bile özgür oldun mu? Sen bunları bilemezsin sosyete kızı. Sen bunları anlayamazsın. Çünkü sen bir sosyete kızısın. Ben ise bir tribün çocuğuyum.